Sırt çantalı bayan, lütfen koşmayın. Sırt çantalı bayan, lütfen koşmayın. Sana söylüyorum. Sırt çantalı bayan, koşmayın lütfen.
Bayan, neden koşuyorsunuz?
Geç kaldım. Beş dakika sonra ders var.
Ama yollarda böyle koşturamazsınız. Koştuğunuz zaman kalçanız sağa sola sallanıyor. Bu günahtır.
Siz de bir zahmet kalçalarıma bakmayın. Bu gerçekten çok saçma. Bütün açılardan aynı görünüyor. Güya anatomi dersindeyiz. Tek bir şey görebiliyoruz, o da koca bir burun.
Bütün öğrencilerimizi derhal merkez binamıza bekliyoruz. Gelmeyenler iki hafta süreyle uzaklaştırma alacaklar.
Canımızın istediği gibi ahlak dışı davranışlar sergileyemeyiz. Bu toprakların şehitlerimizin kanıyla sulandığını biliyoruz. Ahlak dışı davranışlar hayatlarını bize feda eden şehitlerimize hakaret demektir. Bu yüzden buradaki bayanların daha geniş pantolonlu ve daha uzun türbanlı olmalarını rica ediyoruz. Saçlarını daha sıkı örsünler ve makyaj yapmasınlar. Sorusu olan var mı? Eğer yoksa toplantı bitmiştir. Buyurun.
Başörtümüzden ve bir de pantolonlarımızdan şikayetçisiniz. Tabii bir de makyajımızdan. Ben resim dersi alıyorum. Zamanım çoğu da atölyede geçiyor. Çizim yapabilmem için rahat hareket etmem gerekiyor. Daha uzun bir eşarp benim hareket kabiliyetimi kısıtlar. Pantolonlarımıza gelince, onlar vücut şeklimizi saklıyor ama siz bunları dar buluyorsunuz. Bu yıl dar pantolon modası olduğunu biliyoruz. O halde soruyorum. Dinimizin önceliği bizim namusumuzu korumak mı yoksa modaya karşı çıkmak mı? Biz hanımları eleştiriyorsunuz ama buradaki erkek kardeşlerimiz her türlü saç ve kıyafetle gezebiliyor. Bazen öyle bir giyiniyorlar ki iç çamaşırları dışarıdan belli oluyor. Nasıl ki bizim kısa başörtümüz onları tahrik ediyor, ben de bir kadın olarak onların kıyafetlerinden etkilenemez miyim? Kadınların nefsi yok mu? Yoksa bir iki santimlik bez parçasından tahrik olunur mu?
Aferin kızıma. Cahillerin küçük pipilerini koparıvermişsin. Şu kafandakini çıkar artık, içim karardı. Beni klostrofobik yapacaksın.
Artık giydiğimi sık sık unutuyorum.
Asla unutma. Korku insana yavaş yavaş farkındalığını kaybettirir. Böylece birer korkak olur çıkarız. Cesur davranmışsın. Seninle gurur duyuyorum.
Buradan gitmek istiyorum.
Nereye gideceksin?
Ne fark eder ki? Amerika'ya ya da Avrupa'ya.
Avrupa'da nereye?
Umrumda değil. İran'dan bıktım artık.
Peki ya biz?
Çok basit. Birlikte gideriz.
Ama ben buradan gitmek istemiyorum.
Çünkü geçmişine takılı kalmışsın. Yakında herkesin işine burnunu sokmasına hiç dayanamayacaksın.
Belki öyle ama batıda sokakta düşüp ölsen kimsenin umurunda olmaz.
Merak etme. Bir yolunu bulacağız.
Bu adamla ilişkinin boyutu ne? Pekala. Ne yapacağımızı biliyorsun. Aileni arayacağız. Ya para cezası ya da kırbaç cezası.
Biz annenle on beş yaşımızdayken sokaklarda el ele yürürdük. Ah kızım, ülke bugün nasılsa öyleydi.